Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben şöyle bugün pazara gittim arkadaşlar. Peynir aldım. dört kilo. Şey yazık olmasın ha, eğsene. Keçi peyniriyle karışık bu. Bidona basacağız. Şimdi yemek için, kış için değil. Kilosunu yüz elliden aldım. yüz seksen dedi de. yüz elli olsun dedi. Şimdi yemeğe. Kahvaltıda kuru peynir olmadı mı da olmuyor. Ben yani
Her şeyin yeri.
yaş peynir, salamur yeniyor da salamuru çok sevmiyorum ben ya.
Hmm.
Ahmet ne oldu? Tamam, aman yola dikkat edin annem. Bunu ben kuru peyniri pırasayla bir de şey karpuzla çok severim. Yufkayla. Sıkıca basıldı mı hiçbir şey olmaz. Bozulmaz, görmez.
Dolapta olacak. Burada serin olsa da her şey olurdu.
Daha sıcak ya, hava yanıyor.
Dolapta. Dolapta olacak. Değiştir değiştireceksin. Yüzünü aşağı koyacaksın. Ne güzel olur.
Dolabın içinde nereye koyacağız? Aka aka mahvolur oyunu.
Tabii.
Kapağını kapatır koyarız. Yeriz biz bunu. Sen canını sıkma. <laughs>
Yeniliyor.
Aynen. İki buçuk kilo da kornişon salatalık aldım arkadaşlar. Şimdi yemeğe kurayım, kuralım diye. İki, iki üç günde olur çünkü.
Böyle tutacaksın da peynire de sebep olacaksın.
<laughs>
Vardı ondan da sen almışsın.
Turşu var mıydı da salatalık?
Hı.
Ya niye yemeği hani hiç görmeyiz.
Daha aç bakalım.
Ha, yirmi lira deyince.
Anam anam anam. Yirmi, kırk değil mi? Her şey.
Büyüğü bu da bir biraz büyüğü de elli liradır kilosu.
Allah.
üç kilo alacaksın yüz elli. Daha ucuzlar ya.
Aman aç. Ucuzlar da ondan kurmam bir tane. Az geliyor.
Karışık marışık.
Ondan beş kilo kurarız değil mi? Üç kilo.
Aynen. Domatesi falan seviyoruz biz.
Ta kırmızı sos var. Hiç bozuk değil, güzel.
Ondan bir çıkarayım da giyeyim kız. Çok severim. Kış bitti gitti yememişiz. Şey bir kavanoza katalım gidelim de.
Geçen sene, geçen sene yaptıydım.
Yemeğe baktın mı sen?
Baktım da kapattım ya.
Ha. Ha. Ben bakacaktım da unutuvermişim.
Ya bakma iyi dedim ya.
Hı. Yanına pilav yapayım.
Dişim sancıyor ya.
İşte şeydi.
Dişim
Benim de işte böbrekten huzurum yok değil öyle.
ne? Doktora git o zaman.
Şeyden oldu, üşütmeden olmuş illa. Su gibi terliyor her gün.
Hava sıcak. Ne? Üşüt, şu havada adam mı üşütür?
Gece gece üstümüzü örtmüyoruz ya. Çocuğun üstünü örtesim geldi, camı örttüm gari.
Gece bir ara bir rüzgar estiydi.
Hı. Ayazdılar, bulududu.
Patatesi akşam seçmeye gideceğiz. Ben de akşam patates mi seçilir?
Karanlıkta onu kim dedi? Karanlıkta seçiyorlar.
Demin demin gidelim dedik.
Hı. Gün, gün açsın diyor öyle.
Ha, belki ikinden haber eder. Ha.
Karanlığı akşam olur mu?
Patates mi seçilir akşam dedim. Çürük mü çarık mı ne olduğu belli değil dedim.
Vallahi. Bir yüzünü görsen bir yüzünü göremez.
Ka- Karanlıkta nasıl seçeceksin dedim. Şu küpe basacaktık arkadaşlar da bu hani biraz içi şey olmuş. Yıkansın kurusun bir daha ya kışa. Kışa basacağımızda ona olur ya da bir tane alırım.
Ya bunu şeydi. Bakalım da bunu değiştireyim, yeni alayım. Bu iyi değilmiş. Süzmedi ötekinde de.
Hmm.
Cıvıttı inadını. Niye süzmedi?
Acıdı, acıtmış.
Acıttı.
Acımış peynir.
Bu kötü de olsa illa süzüp kupkuru olması lazımdı.
Tabii acımış.
Cıvıtmış. Çölmek çölmektir diye bir anlamıyoruz biz çölmekten. Büyükler olsa bilir.
İçi sırçalı olacak diyorlar. İçi sırçalı alıyoruz. Gene olmuyor.
İçi toprak su çeker.
Şeye gidersek, dışarı gidersek alalım oradan.
Oraya giderse aynen onlar dışı sırçalı içi toprak oldu mu çeker suyu, bu çekmez. Bu ne soğudu ne de çeker.
Çek. Ne bileyim çekmedi bu. Niye olduysa.
Çekmedi.
Ha bak sıkıca bastın mı güzelce olur.
Bak otuz beş kilo böyle bastım ben. Vallahi yemesine doyulmadıydım. O peyniri al, koyunun sahibi de bitti, koyun da bitti, almadım, alsam. Tembih. Hani kökü kalmadı koyun, inekleri var onların. Köyde koyun yok. Tertemiz böyle bembeyaz kalıp gibi aldım.
Hmm.
Fazla bir para da tutmadıydı o zaman da. otuz beş kilo bu. Koca bir küpe vardı.
otuz beş kilo peynir deyip geçme.
Tabii.
Adam iki sene yorgu.
Kız şu kocasıyla bu kocasının peyniriydi. Bir de yedi kilo nor aldım içine.
Hmm.
Bir çöreği attım, bir bastım, bir bastım. Altıma koyuverdim. Hiç de bir şey olmadı. Kumayla gömmedim. Yüzünü aşağı kapıyı verdim. Bezi değiştir, değiştirmedim.
Şimdi tam basma zamanı da küpeyi diyor şu. Morları basma zamanı şimdi.
Hmm, şey yaparız ya, alalım da. Alır basarız.
Böyle beş kilo bir basayım oruçlu yiyelim onu.
Ne beş kilosu? beşten fazla.
Alacağım. Bu mu beş kilo?
üç kilo. Bu dört kilo.
Hı.
sekiz kilo almamız lazım.
Beş kilo ha. Ya iki bidon.
Yok ya, iki bidon basacağız tabii.
Havalar soğudu o zaman.
dört dört daha sekiz bidon, sekiz kilo peynir almamız lazım.
Tamam.
Oruçta kuru peynir yenir yani.
Hı.
Yine mayalı ile şeyle.
Çok güzel olur.
Buraya şey yaparız, onu ters kaparsın.
Tabii. Serin olur o zaman.
Şimdi çok sıcak ya. Peynir filan eriyecek kızım. Peynirin yağı çıkacak sıcaktan vallahi. Yarın sütçüyü unutmayalım. Süt, süt arayalım.
Çala, çalacağın burada sütü Ama ne al onun yarısını şimdi ayran edersin.
Yoğurda. Var var. Bir sürü var. Ha, onun neden de şey var daha.
Kalıp, kalıp gibi çalacağını al, tasına koy. Aratma koymuş.
Var, yarın arayayım.
Yani köy su dalan yok mahallede. Bir tek kişi var, boyuna da usandırmayalım.
Aynen, onu yarın arayayım adamı, perşembe getiriyor ya.
Hmm. yüz lira vereceğiz, ellisi.
Aynen. Aklımda.
Hı hı. Şüphelendim onun Fatma'nın oğlum diyen mi? Şey, aynı aldığım sütçü karının.
Ki dört, bu filan dört kiloya aldı bak.
Hı hı. Dört kilo bir su bidonu
Tamam. dört kiloya aldı bak.
alır.
Şu mısırları da temizleyelim de pişirelim. Mısır aldım. Pazar dolu bir sebze var. Şey.
Tez fasulye yok muymuş? Hiç yok mu?
İmkanı yok, pazarda fasulye yok.
Gence arasam bir
Yarın köye gidersek o, oradan geçsek de baksak.
köye gidesi yok. Ha, o yana gidesi var.
Köye gideceğimiş. Oradan dolanacaksın diyor. Suyu açacaksın diyor.
Ha.
Çeşmeyi ağaçlara diyor.
Ha. Gelmese gidelim mi dedim, oraya gitmedim dedim.
Hmm, bilmem.
Ağaçlarımıza gidelim o zaman. Önemli olan ağaç, eve bakalım, süpürüsünü veriyoruz. Bir şey olmaz.
Bana kalsa ben evden çıkmayacağım sıcağla. Hiçbir yere gidesim yok.
Allah çıkma çıkmayı da kaynıyor ya.
Vallahi adım atamayacağız.
Arabaya dediğin gibi arabada da işi
Sıcaktan yani şey oldum bu sene.
sağ serin gücü.
Sıcaktan enerjim bitti bu sene. Eridim vallahi. Eskiden böyle değildim ya. Her şeyi yapar, gidiver, geliver. Bu sene enerjim hiç yok.
Gücüm kesiliyor sıcaktan.
Tabii.
Sıcaktan hiçbir iş yapılmıyor. Yiyesin gelmiyor, içesin gelmiyor, durasın gelmiyor.
Başka bir şey yapmayacağız.
Bulabildiğimizde turşu kurarız ucuz olur.
Turşu yapalım işte. Turşu, melemenlik.
Şey, biber salçası yapacağız. He.
Onlar en son Eylül'de, Kasım, Eylül, Ekim'de.
Hmm.
En son bahçelerin biteceği yakın o.
Ama soğuduğunda gitmeyelim, güneş çekecek.
Güneş çekecek de Eylül gibi yaparız ya.
Hmm. Ufağını kaldığında iri hem
O aldığımız adam getirsin de.
hemen ufağına koşma, büyüğüne koşmayalım. Adam son ele kalaraktan aldım geçen sene. Çok güzel oldu.
Aynen. Şöyle arkadaş, aynen.
Kapaklıymış.
Şöyle arkadaşlar turşu, salatalık turşusu aldım. Uçlarını temizle, şeyleri var, çöpleri.
Şey oluyordu. Bunlar da yıkasın.
Onları yukarı götüreceğim. O, o yeter. Onları da yukarı götüreyim.
Çabuk ufağını alıyordu.
Bilerek büyüğünü aldım kıtır kıt.
Hava satıyor mu bu sene?
Bilmem.
Araba gelmiş de kendim görmedim ben.
Hmm, ben de görmedim.
Ne ektin, ne diktin sorayım dedim mi? Yıkadın değil mi?
Aha, yıkadım yıkadım.
Yıkamadınsa bir su daha döküldü.
Yıkadım, yıkanmadan olur mu? Çamur şey adama dolar mıydı?
Tabii canım. Hatta ısladırdık da.
Bu büyük olunca çok çamurlu değil. Belme belme.
Vermeyin mi?
Ha, belme, at atıver. Ha, atıver. Şimdi yemeğe şöyle kısır mısır edersek taze güzel olur, kıtır kıtır. Yaz turşusunu aslında normal sala aslında normal salatalık alacaktım da.
Yarın gidersek. Yarın gidersek. Oradan nereden dolanacağım kızım?
Şey
Oradan dolanmasın kız. Uzar o yolu sevmedim. Direkt gidelim. Karaağaçı pazarına dolaşırız. O, ha sen dediğin doğruymuşmuş.
ben
Karaağaç'ın pazarında olur öyle fasulye. Hiç olmaz köy ora ucuz olur normalde.
bilmem ben.
Sularız gideriz, dolaşır geliriz bu vakit. Bugün gitme taraftarı şey olmamış, taraftarı olmamış.
Kim gidecek ya aman.
Muhterem.
Sıcağla şeyle.
Sulamayla. E, serini gayrı. Ta sularız da okul açıldı mı gitmeyiz. Gitmeye imkanı olmaz yani. Bulguru getirelim. Çektiri gelir miyiz? O yandan gelirken.
Hmm. Bilmem.
Ha, hı, çektirelim.
Aman orayı bulup etmez de bir mesele.
Direkt buluruz gayrı alıştık ya. O zaman araya araya burnumuzdan geldi.
Hmm.
Bilmekten sonra.
Sapını ellemiyorum, sağlam tutar diye mi?
Aynen. Öf.
Su şusun hiç yok mu?
Var.
Bir delim bir şey, çamurlu çumurlu unuttum.
Ah. Sen.
Lorumuzu bastık koyduk.
Aynen. Onu dolaba götüreyim de.
Ah şöyle buz gibi serin olsun da şuraya kapıyı versem olur.
E kapa o zaman.
Yani bir dönü denemedim, unuttum. Buzdolabına soka soka ölürdüm ya. Cıvıyı verdi. Buzdolabına cıvımaz.
Götüreyim ya. Yukarı da tedbir elden bırakmayalım. Yeriz boş ver.
Hmm, az mı geldik mi?
<laughs> Az gelecek. Üç kilo.
Şu olsa olur muydu? Üç kilo yok muydu bu?
İki buçuk.
Ha, yarım kilo eksik.
Hmm, Tremin yüzünden oldu. İki buçuk al dedi. İki buçuk tam gelir dedi.
Kimde de kadirler.
Şey ya büyük diye.
Hmm.
Olsun ya. İçinde olsun bir şey olmaz.
Sirke sarımsağı bol da
Limon tuzu da et tamam.
katacak bir şey varsa katsak <laughs> nereden üstüne. Domates var mıydı bunlarda? O cıvık şey değil. Kırmızı olan.
Hayır karıştırma. Sade olsun. Karıştırmayalım.
Hmm. Eğer şey et desen dolduruydu bir de. Anlamadım ben bu işi. Bereketi varmış. Değil mi? Dört şeyle dolardı.
<laughs>